Let it, let it, let it, let it, let it, let it, bang, bang.
Herkese selam arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuba çita yüz R Gold'un tanıtımını yapmak istiyorum. Motorum iki senedir kullanıyorum. Motorun avantajları, dezavantajları, bana açtığı masraflar, kaç kilometrede ne kadar yakıyor falan gibi şeyleri sizlerle birlikte cevaplayayım dedim. Öncelikle güzel bir yere çekeyim. Motorda neyi bilmemiz gerekiyor? Özellikle yüz R Gold'larda Kuba'nın neden ben bu motoru aldım falan, öyle bir sohbet muhabbet ederiz. Öncelikle tabii güzel bir yere çekeyim motoru. O sırada gidene kadar da muhabbet edelim. Evet, öncelikle onu korktum lan. <clears throat> Ne diyeceğimi unuttum. Yeni arkadaşlar edindim kendime. Yeni ar-, edindiğim arkadaşlarım da bu tarz motorları vardı. Kuba çita motorları vardı. Şuradan gideyim ya. Farklı bir yol seçiyorum. Kuba çita motorları vardı. Hani o zamandan bir ilgim vardı. Egzozluydu da motorlar. An ne güzel çatara patara geliyorlar falan diye. Hani daha M T yüz yirmi beş idi ya da R yirmi beş idi falan. Onlarla alakalı hiçbir şey bilmiyorum. Hani motorun güz-, onların yarış motoru diye biliyorduk yani. Öyle kaba çat, e, pat çat biliyordum. İşte şuradan mı gitsem buradan mı gitsem? Şu yol daha cazip geldi. Hani pat çat biliyordum. Neyse işte gaza geldim falan filan böyle. Ben de hani sürekli onları sürmek istiyordum. Egzozu falan çok güzeldi ya arkadaşların. Sonra bir arkadaş daha motor aldı. Aynı tam benim motorun aynısı, aynı modelini aldı. iki bin on yedi kuba çita yüz R Gold aldı bir arkadaşım da. Hep motor aldı yani, iki üç tane motor oldu. Beraber gazlıyorlardı, ediyorlardı. Ben de hadi oraya elektrikliyle geliyordum. Hani bu çok kötü bir his. Şu an bile kötü. Yani motorcu gruplarına gittiğim zaman aynı hissi hala yaşıyorum yani arkadaşlar. Şey yapmayın ya, motor atladı falan demeyin. yüz R Gold'la gittiğim zaman zaten şuraya videoyu <laughs> koyarım. Hani hissedersin grubun en düşük C C'si olmayı. Hani hep en düşük C C oldum iki seferdir. İnşallah en düşük C C olmam bundan sonra. Ee, öyle. <laughs> İşte Ben de diyordum acaba bu motoru alabilir miyim falan ama annemgilin motora acayip karşılardı.
Çok tepkiliyim.
Hani çok karşılardı.
Ne kadar tepkili?
Acayip karşılardı motora.
Çok, aşırı.
Biliyorum da hani aldıramayacağımı da biliyorum. Oh. Neyse ben karar verdim. Dedim ki ben dedim bir tane motor alacağım. Anne dedim bak. O zamandan hala da aklımda olan bir yurt dışında okuma isteği var. Neden bilmiyorum o zamandan gelen. Şu an neden seçtiğimi daha iyi biliyorum. Ekonomiden dolayı yani biraz daha orada yaşasam hani bir asgari ücretle bile en azından belli başlı hayattan alabileceğin zevkleri alabileceğini düşündüğüm için oraya gitmeyi düşünüyorum. Keşke ülkemizde de öyle şeyler olsaydı da buradaki asgari ücretli çalışan biri rahat rahat istediği motoru alsaydı ki şu anda yani bayağı bir doktor öğretmenin bile yani bir M T yedi sıfır bir M T yedi alabilmesi için yani çalışması gerekiyor. Aylığının hepsini yatırsa yine çok çok fark oluyor ya. Hani öğretmen maaşları beş falan diye biliyorum. beş küsür diye biliyorum. M T yediler de seksen bin lira oldu arkadaşlar. Yani her ay beş alan biri hiç parayı harcamasa kaç ayda yapıyor? Hop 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 hop. Hemen şey yapalım. Yaklaşık on altı ay mı yapıyor? on altı kere beş aynen on altı ay yapıyor yani bu alan. Burayı daha önce gördüm mü ben? Güzel yermiş. Dur oraya, hatta orada mı inceleme çeksek? Neyse az daha gideyim geleyim orada inceleme çekeyim. Neyse ben karar verdim. Dedim ki Musti alacaksın bir tane kuba çita sende. Hem de gold olacak. Gold'lara da acayip sardım böyle. Lan altın altın cil cil parlıyor böyle. Dedim bir tane kuba çita yüz R gold almalıyım. O zaman da arkadaşlar on altı yaşında ehliyet alınabiliyordu. on altı yaşındaki biri ehliyet alabiliyordu. Ee, bu yolu bozmuşlar. Ne yapsam ki, geri mi dönsem? Geri döneyim ya. on altı yaşındaki biri ehliyet alabiliyordu. Ulan dedim ehliyetime de bir sene var. dokuzuncu sınıfın başındayım. Dedim ki lan ehliyetime de bir sene var. Ben motoru alayım sürerim falan. O zaman bir heves geldi. Böyle acayip kuba çita modifiyelerine, Kubaçita'ya dokuzuncu sınıfta böyle ikinci dönem komple ben Kubaçitalara sardım. O sırada da arkadaşlarım motorlarını falan kullanıyordum. Ben de elektrikli vardı. Birkaç kere yüz ellilik kullandım. Birkaç kere yüzlük falan kullandım arkadaşlarımın. Abi biniyorsun lan, ayrı bir cumhuriyet oluyorsun ya. Hani basıyorsun gidiyor, bir ses çıkarıyor. Acayip hoşuna gidiyor.
Dedim ki alacağım Musti elbet bir gün dedim. Baba dedim alalım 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 alalım. O sırada ne şeyse motorların fiyatları uçtu. Neyse uzatmayayım. Ben bir tane motor buldum. Kuba çita yüz R Gold. Hani çok nadir bulunan bir şey. Hani Antalya'da arıyorum bir de. yedi bin kilometrede falan bir motor da buldum. Arkadaş da dedi ki aa dedi onu al kanka dedi. O motor güzel dedi. Tamam dedim alayım. Alayım kardeşim. Hani onu alalım dedik. Buldum, ben de seviniyorum. Gidelim yapalım. Çocuğu aradık işte. Çocuk da birini bir yerden tanıdığıymış. Aradık. Çocukla konuştuk. Yağmur vakti. Dedik ki işte bu akşam geleceğiz senin oraya. İlla ben bakacağım bugünden motora. Hemen alalım satılmadan. Benim aklımda o var. Gittik motora baktım. Lan o zaman tam motor sürmesini de bilmiyorum. Çocuk bana al motoru dene diyor. Hani şimdi denemeden almak da istemiyorum. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Alayım bir deneyeyim dedim. Aldım motorla gittim. Ulan stop da ettirmedim. Güzelcik de sürdüm. Tam da bilmememe rağmen. İşte tamam dedim, ben bu motoru alacağım. Fiyatta konuştuk. Babama net bir fiyat diyeceğim. üç bin altı yüz elli mi dedi? üç bin altı yüz elli mi dediydi? Yani üç bin, ha, üç bin beş yüz elli dedi. En son dedi. Ya dedim bak dedim bunu babama söylersem dedim ve herhangi birine söylersem dedim. Ya dedim adam akıllı üç bin altı yüz yap ya da üç bin beş yüz yap. üç bin beş yüz elli ne? Hani tam o arada bir şey kalınca hani söver gibi oluyor dedim. Ya üç bin altı yüz deriz ya üç bin beş yüz deriz. Gel kardeşim anlaşalım üç bin beş yüze diye falan diye konuştuk böyle. Ondan sonra üç bin beş yüze anlaştık biz. Sıkıştık. Tabii biz anlaştık da önemli olan babalarımız. İkisinin de hani üzerine alacak olan babalarımız. Dedim sen babana ver, ben babama veriyorum şimdi. Bir konuşsunlar. Kamyoncu kardeşim eyvallah. Konuşsunlar. Akşam telefonu verdim. Babam da işte akraba çıkmaya çalışıyor bir yerden. Acaba diyor fiyatı yine kırpar mıyız diye düşünüyor mu? Düşünmedi herhalde. Konuşuyor işte nereden nasıl falan diye bir anda babamın eline verdim. Ha baba dedim alacağımız motor al dedim, telefonda konuş. İşte babam ee, tamam dedi, yarın dedi gidelim dedi, noter dedi anlaşalım dedi. Devralayım paranı vereyim dedi. Peşince vereyim dedi. İşte sağdan soldan az buçuk topla, benim parayı da ver falan, üstünü denkleştirdik. Yarın gidip alacağız. Ama nasıl sevinçliyim. Oy diyorum, oley diyorum, motorum olacak diyorum. Var ya, bu onuncu sınıfın ikinci döneminin baş, birinci dönemin sonlarıydı. Aynen onuncu sınıftayım o zaman. Birinci dönemin son, sonlarıydı.
Ulan diyorum böyle seviniyorum. Hopluyorum, zıplıyorum. Ulan diyorum işte Musti diyorum, motorun oluyor diyorum. Oley be diyorum. Çünkü dokuzda benim hep bir motorumun olmasını istiyordum. Hep şu ya bir kuba çita yüz R Gold'um olmasını istiyordum. Başka hiçbir şey istemiyordum. Baba ne bana ileride araba al, ne baba bana bir şey al, ne baba bana, sadece diyorum bana şu motoru al lütfen. Hani diyorum dersime daha iyi çalışacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım hep. <laughs> Hani bu son bu son dedikleri baba her şeyin sonu diyorum, bu son bana bunu al. Bu yavruyu al dedim bana. Babam tamam dedi. Alalım dedi. Gitti işte. Babamı ikna ettim. Babam tamam dedi. Gittik işte arkadaşlar. Ben o zaman okuldayım. Babam adamı almış. Motoru da almış. Sanayiye de götürtmüş. Yine baktırmış son bir kez. Sanayideki adam da motoru iyi demiş. Öyle olunca ee, direkt notere gitmişler. Ama notere giderken de adam babamı, hani babam alıp geçecek motoru artık. Şöyle on yedi dakika olmuş. Hani babam artık motoru alıp geçecek. Yani şeyine bakacak. Hani koyacak motoru, artık aldım gittim ben kurtuldum şeyi yapacak babam. Adam köyden geldiği için biraz e, bizim orada biraz daha dışarı var. Hani biz merkezden dışarıyız. Bir de dışarının dışarısı var yani, öyle söyleyeyim. Adam da dışarının dışarı, hani biraz dışım <laughs> konuşamadım. Yani adam köyden gelecek. Merkezde eşyalar falan alıp yeniden köyüne gidecek ya, haftada bir kere inebiliyor. İnmişken de hani babam gibi bir taksiyi bulmuşken işlerini hallettiriyormuş. Neyse, bana dersteyken mesaj geldi. Noter işlemleri başlatılmıştır diye. Ben var ya etrafıma mutluluk saçıyorum böyle. Ah diyorum, hoppa, cuppa, cuppa, motoru aldık, hoppa, cuppa. <laughs> Neyse saçmalamayayım daha fazla. Ben de böyle bir heves var. Aldım, sevinçliyim falan. Aklıma da bir an şey geldi. Lan dedim ya bir şey olursa, ama diyorum noter işlemleri başlatıldı. Niye almasın ki babam falan. Neyse dersten böyle sevinçliyim falan, telefonu çıkarttım, babamı arayacağım işte daha detaylı konuşmak için. Şu an noterde sırada şey oldukları için fazla konuşmamıştık. Babam mesaj atmış bana, dedi ki, yazmış ki oğlum dedi iş iptal oldu dedi. Baba dedim neden? Ne oldu dedim. Adam dedi üç bin altı yüz istiyor dedi. Biz üç bin beş yüz konuşmadık mı dedi. Çocuğu da telefona bakmadı. Sen de telefona bakmadın dedi. Adam da zaten sinirimi bozdu dedi. Almıyorum lan dedi motoru dedi. Baba dedim ne yapıyorsun? Baba dedim başka aynısından motor yok. Nereden bulacağız? Baba alsaydın ya, motor da temizdi bak. Zaten hani yaşadığımız şehirdeymiş, döşeme altındaymış. Hani neden?
Lan ben var ya kendimi dağlara taşlara vuruyorum böyle, acayip sinirleniyorum. Çocuğu arıyorum böyle. Oğlum kardeşim bak böyle böyle konuştuk, sen diyorum ne yapıyorsun? Babam bir kere artık arkadaşlar şey yapmış yani. Hani dedi ben bu motoru dedi almam dedi. Giderim lan dedi, sıfırını alırım dedi. Almayacağım bu adamın motorunu dedi. Arkadaş babamın kafa attı, sıfırını alacağım diyor. Ben de sıfırını istemiyordum. Motorun işte yüzlük alacağım. yüz elli iki yüzlük falan yaptırırım diye bir hayal var böyle. Herkes onu aşılıyorlar gençken. <laughs> Motoru yükseltme hayalini. Dedim kullanırım kullanırım sonra motoru yükseltirim. Evimin aşağısında bisiklet gibi durur hayalindeydi. Lan motoru almadık. Ben var ya bittim ya. O, o gün bayağı bir kötü oldum. Ondan sonra babama baktım işte bir hafta oldu. Babam sıfır motor arıyor işte Bucak'tan bulmuş. Ben de Antalya'dan bulup arkadaşımla işte lan Antalya'nın içini komple zaten çok bir mesafe yok da tüm motor kuba bayilerini böyle adım adım geziyordum. Tek tek kubaçita yüz R Gold'unuz var mı diye iki üç yerde vardı. Onlar da fiyatı dört bin sekiz yüz çekiyorlardı. yetmiş iki telli çok güzel goldlu teller. Aha dedim alalım baba bak uğraşmayalım, alalım alalım alalım. İşte babam geldi konuştu falan. Babam bu motoru Bucak'ta bulmuş dört buçuğa. Hani dedi iki yüz üç yüz lira dedi önemli dedi. Bu dedi ehliyeti çıkarttırma şeyi falan işte sigortasıyla falan. Gel dedi şey yapalım. Oradan alalım. Tamam baba dedim, <laughs> benlik sıkıntı yok gidelim. Babam beni aldı. Transit vardı bizde de. Gidiyoruz. Lan bu sefer diyorum bir sıkıntı olmaz umarım diyorum. Çünkü bir o zaman bir soğukluk geldi içime. Gittik arkadaşlar, iki bin on yedi model motormuş. Aldık. O hissi var ya hani size anlatamam. on yaş, onuncu sınıfa giden bir çocuğun ilk motorunun, ilk benzinli motorumu söyleyeyim. İlk motorum olarak söylemeyeyim. Ondan sonra ilk benzinli motorumun alışını var ya arkadaşlar, cid-, ciddi anlamda söylüyorum. Çok güzel bir his. Hani gerçekten hani bir scooter bile alsaydım o zaman cidden ilk benzinli motorum olacaktı ve çok mutluydum ya. Hani o motoru oradan getiriyorduk. Transitin arkasında babam sabitleyelim dedi. Yok dedim, ben üstüne yatarım. Bir buçuk iki saat boyunca böyle sarılırım. Sağa sola çarpmasın diye tutarım diye eğilerek gidiyordum. Ama motor artık benimdi ya. Şu kontağı açtığımda bu motor Mustafa Kılınç'ın ne arkadaşımdan istemek zorundaydım ne birinden istemek zorundaydım. Hani bu, bu artık benimdi ya. Hani çok çok güzel bir his arkadaşlar. Hani anlatamam size bunu. Yani yaşam yaşamalısınız ya.
Hani yolda giderken böyle kontağı açıyorum, sürekli marşa basıyorum, bir sesini duyuyorum. Sesi de tok geliyordu tam istediğim egzozlulardan böyle. Öf dedim ya, motorum oldu. Bayağı sevinmiştim o zaman. Motorun diyorum hemen rodarıcını yapayım, hemen basayım basayım öğreneyim. E, o zaman Aralık'ta aldık. Aralık'ın on sekizi gibi aldık. iki bin on sekizin sonunda işte. Çok mutluydum ya. O zaman direkt aşağı iniyordum motorun rodajını tamamlamak için. Okuldan geldim mi böyle direkt yapışıyordum şeye. Motoru açıp indiriyordum şeyden, binanın içine çıkarıyordum. İndiriyordum hemen. Böyle biniyordum, bir sürüyordum, gazlıyordum, geliyordum. Ama motorun üstünde hani nasıl desem böyle dünyanın en karizmatik adamıymışım gibi biniyordum motora, sürüyordum. Çok zevkliydi, eğlenceliydi. İlk aldığım anlar çok neşeli ve mutluydum. Hala neşeli ve mutluyum. Bir motorum var sonuçta. İstediğim zaman istediğim yere kontağı çevirip gidebiliyorum. Çok güzel bir his arkadaşlar. Hani, eee, <coughs> inceleme çekecektik. Biraz şey anlatır gibi oldum ama hani böyle bir anlatayım. Motor alma hissini size böyle anlatayım. Şu an eğer varsa belirtir mi bu? Aynı benim gibi böyle motor alma isteği, içinde o zevk olan, parayı denkleştirmeye çalışan varsa yorumlara bir belirsin. Bir kalpleyelim onu, bir likelayalım. İnşallah güzel kardeşim sen de benim gibi o istediğin şeye ulaşırsın. Bir sene boyunca uğraştım hani motoru alabilmek için, yapabilmek için, ikna edebilmek için. Hani kendimde bir yandan para biriktiriyordum. Param bir kenardaydı. Hani umarım sen de o parayı denkleştirebilirsin. Türkiye'ye şu an motor alınır mı alınmaz mı, o şeylere girmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü şimdi piyasa çok uçtu be. Benim de M T yedi hayalim var. Instagram'dan takip edenler görmüştür. Posterlerini yaptırdım yani. Şu anki hedefimiz M T yedi. Koronavirüsünden önce elli üç elli dört sıfır idi. Şu an seksen oldu. Hani koronavirüs yeni başlamışken, o karantinadayken bakıyordum. elli dört falandı. Şu an seksen, seksen beşi hatta o civarlarda. Yanlışım varsa düzeltin. En son gördüğümde öyleydi. Hani otuz kırk bin artmıştı. Her şey arttı. Sıfırdan alacak insanlar, asgari ücretle çalışan bayağı şimdi zorlanır yani. Denkleştirmesi lazım. Oh, umarım arkadaşlar hani bu tutkuyu, bu zevki tadarsınız. Hani çok çok ya nasıl tarif, e, tarif edilemeyen bir mutluluk. O kontağı ilk açman, ilk motorun yenip binmen, öğrenmen, sürmen ya kendinin sonuçta ya. Arkadaşlar alın o hissi yaşayın derim. Araba ya da motor fark etmez. O hissi tadın. Çok güzel bir his.
Ah, buradan sonra da hızlanayım biraz. Artık inceleme yerine geçelim. Evet arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz. Maalesef dün kayıt almayı unutmuşum. Bu yüzden yeniden video çekmek zorunda kaldım bugün. O yüzden farklı bir ortam, farklı bir yer var. Ve Volkan arkadaşım da geldi. Volkan'la beraber çekeceğiz. Bugün daha iyi olacak.
Selamünaleyküm bro.
Ee, önce başlayalım. Gel Volkan'cığım gel. Yaklaş kardeşim. Motorun hacmi sekiz buçuk litre arkadaşlar. Motorda benzin göstergesi yok. Bu çok kötü bir şey. Ama benzinin bittiğini nasıl anlıyoruz derseniz, bu şu an ana ana depoda. Bunu buraya çevirdiğimiz zaman yedek depoya geçiyor. Hani bunu burada tutu-, tutarsınız arkadaşlar sürekli. Yolda benzininiz bittiği zaman teklemeye başlar, yedeğe alır, benzinin bittiğini anlarsınız. Maalesef gösterge yok. Bu çok kötü bir özellik olmuş. Motor yüz on kilo, beş vites. beşinci vitesten sonra motor boşa gidiyor. Öyle öyle devam ediyor, dönüyor devir. beşten sonra yani boş. Ondan sonra evet, özelliklerinde bir de motorun akünün alt tarafına gel kankam. Buraya motorun anahtar takımı yapmışlar motor için. Tornavidası, anahtar yerleri açılabilecek motorun genel özellik yerlerini bu, buraya koymuşlar. Burada kapak vardı. Benim kapağım düşmüş. İçindeki şeyleri de çıkardım ben düşmesin diye. Burada normalde dediğim gibi anahtar takımı koymuşlar. Çok güzel, iyi bir olmuş yani, iyi bir özellik olmuş. Motor hacmi doksan sekiz C C arkadaşlar. Motorun göstergesi bu şekilde. Tek kişi yüz on kilometre gördüm. İki kişi de doksan sekiz yüz civarı değişiyor. yetmiş kiloyduk iki kişi gördüğümüzde. Ben de tek kişi yetmiş kiloyum. Ondan sonra avantajlarından bahsedeyim arkadaşlar. Avantajları yüz C C ve altı olduğu için vergi vermiyorum. Hiçbir motor Motorun boyu kısa arkadaşlar. Acayip kısa. Ben bir yetmiş yedi boyundayım. Motor bana böyle oluyor. Koltuktan indireyim. Böyle yani motor yere yakın. O yüzden bir daha fazla böyle bir hani bisiklet gibi oluyor. Bütünleşiyorsunuz motorla. <laughs> Zaten çok titreyen bir motor. Özellikle o oyunu hiç sevmiyorum. Aynalarım orijinal değil. Titrediği için motorun aynalarını değiştirdim. Farklı bir ayna taktım hani. Bunlar da titriyor. yetmişten sonra genel olarak tüm C G'ler titriyor arkadaşlar. Maalesef, maalesef. Bu kötü bir özelliği yani. Bir gidip geleyim, yere yakınlığını görürsünüz.
Bir havan söndü kardeşim. Bir havan söndü.
İşte kanka.
üç, iki, bir kayıt.
Evet, avantajları yani motor az yakıyor. Dediğim gibi yüz kilometrede iki nokta yedi gibi bir civarda bir şey yakıyor. Ondan sonra yere yakın olması bir avantaj. Arkadaşlar sağa dönerken arka fren, bu çok kötü bir şey. Bu sürtüyor. Bunu size gösteririm yani videosunu. Hani düz giderken iki kişi bindiğinizde bile böyle biraz daha fazla abanırsanız bunun yere değeceğine eminim. Değiyor, videoyu da koyarım yani. Bu çok kötü bir şey olmuş yani, dezavantaj olarak. Ondan sonra bunların elektronik aksamda genelde sıkıntı oluyor arkadaşlar. Işıkları sürekli bozuluyor. Üç kere değiştirdim. Işık patlıyor, bozuluyor. Ondan sonra ibre gel kanka. İbre bozuk zaten, deviri görürsünüz. Yani doğru gösteren bir C G kilometresi görmedim ben. Yeni aldıysanız iki ay sonra bozulması garanti gibi bir şey onların. Ondan sonra dediğim gibi ışıklar, titreşmesi de çok kötü. Titreşim olayı da çok kötü. yetmişten sonra aynayı göremiyorum ve hani titriyor ya, ayağınız falan titriyor uzun yolda, hani böyle eliniz şey oluyor. Başıma gelen olaylarda görmüşsünüzdür. Akü çıktıktan sonra elim böyle bir pütür pütürdü. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Eğer unuttuğum bir şey olursa yorumlara belirtirseniz sevinirim. Olabildiğince yanıtlamaya çalışacağım. Yani bu kadardı. Abone olup beğenmeyi unutmayın. O zaman sizi motorla baş başa bırakıyorum.